Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Prenses Ecrin'e tavşan aldım. Sürpriz yapacağız. İşte tavşanımız. Çok güzel bir tavşan aldık. Evet, işten geliyorum. Evet, tavşanı buraya koyacağım. Merdivenin başına koyacağım. Buraya koyacağım ve kapıyı çalacağım. Kapıyı çalacağım. Ecrin bunu anlamayacak. Ecrin'im ne yapıyorsun?
Aa, baba, bu kamera ne?
YouTube'a video çekiyoruz ya. Hazırlık yapıyorum tatlım.
Evet.
Gel bakalım. Ne yapıyorsun?
Ders çalışıyordum ben.
Akıllı kız ya. Akıllı kız dedim böyle olur.
Birazcık ortalığı dağıttım ama bir şey olmaz herhalde.
Bakayım. Bir şey olmaz bakayım. Dağınık pek bir şey gözükmüyor yani.
Ben de burada ders çalışıyordum.
İyi, güzel.
Ne otobüsü çekeceksin? Adı ne?
Seninle video çekiyoruz ya. Onun için hazırlık yapıyorum. Ben geleceğim, tamam mı?
Tamam.
Evet, Ecrin'e tavşanını alalım içeriye. Tavşanı koyduk buraya. Evet. Şimdi nasıl yapacağız? Nasıl gösterelim? Görüyorsunuz. Kapıyı mı çalalım? Ecrin.
Ben de baba.
Bak yerde ne var? <laughs>
Gerçek.
Gerçek tabii, ben alacağım demiştim.
Misafirimizi hemen alalım.
Al içeri, üşümesin. Al, üşüdü zaten bayağı.
Ay. Ana.
Babası kızına söz verdim yapar.
Ay. Arkadaşlar. Aa, beklediğim tavşan gelmiş. Hemen üstüme atladı. Baba yağmur mu yağıyordu?
Yok, yağmur yağmıyor. Ben bunu kapamıştım. Koli içindeydi. Koliyi aşağıda bıraktım. Üşümesin diye. Bırak onu, kapatırsın, bırak.
Ay anne.
Gerek yok. Bak bakalım nasıl, güzel mi?
Arkadaşlar.
Beyaz alacağım demiştim.
Arkadaşlar boyutu da tam hayalimdeki gibi ya. Arkadaşlar. Ay. Arkadaşlar şimdi ben bunu YouTube'a mı çektim atacağım baba. Çok teşekkürler.
Evet. Ne demek? Hem videon olsun hem tavşanın olsun.
Ay.
Çok tatlı.
Bu kedi kafesini bulduk. Şimdi idare et. Onu zaten kapalı balkonda salacağız herhalde.
Evet, yakında ona güzel bir kafes almaya çalışacağız.
Tamam, almaya çalışacağız. Sen böyle, ben sana ne dedim? Dersini çalış. Tavşan gelecek. Ama hiç güzel, tavşandan korkmuyorsun.
Arkadaşlar ben normalde tavşanlarda korkardım. Küçükken hep korkardım. Ama sonra mesafem daha fazla yakıştırdığım için, yani daha sevdiğim için tavşan almayı düşünüyordum. Aslında kedi almak istiyordum. Ama nasipmiş. <laughs> Kedi tavşana gelmiş nasibimiz.
Evet.
Çok tatlı.
Hem YouTube'a video atıyoruz, hem prensesime sürpriz yapıyoruz.
Çok tatlı.
Bu da babanın sürprizi. Tavşan sevgisi korkunu azalttı yani. Çok akıllı ama uysal.
Çok pamuk. Adını buldun mu ya? Adına ne koyalım biliyor musun? Zaten pamuk gibi, pamuk su koyalım.
Pamuk su. Tamam. Güzel.
Çok güzel. Pamuk suyumuz için bir like'ınızı alalım. Hatta 1000 like gelirse öbür videoda görüşürüz arkadaşlar. Şimdi bu kadar videomuz olmayacak tabii. Daha devam edecek. Tavşanla daha çok eğleneceğiz. Bu kadar zannediyorsanız hayır. Şimdi arkadaşlar bu arada tavşan gelince benim ağzım açık kaldı. Çünkü babam ne aldı diyorum. Babam yarım saatten beri şimdi bana bakmıştı o zaman. Baba ne videosu çekeceksin dedim. Sen de bir video çekeceğiz demişti. Ben de ne videosu dedim.
Evet. Sürpriz bozulmasın işte mecburen.
Sürpriz dedi. Ben de ne acaba sürpriz videosu dedim. Meğersem buymuş.
Biraz büyümesini bekledik. Daha küçük olmasın diye. O yüzden bu kadar geciktirdim onu. Yoksa ben daha önce getirecektim.
Evet. Evet. Bir de
Sen bir de bana kızıyorsun. Hani tavşan getirecektin. Niye getirmiyorsun?
evet arkadaşlar ne derlermiş, lafın üstüne laf. Yani ben sabahtan beri babamdan tavşan tavşan istiyorum, tavşan gelince hemen video çekelim diyorum. Yarım saatten beri. Yani link bırakacağım tavşanın adıyla TikTok çekeceğim.
İyi, artık bununla TikTok, YouTube, YouTube ne varsa Instagram doldurursun. Prensesim ama çok fazla hırpalama. Bir sal bakalım ne yapıyor? Geziyor mu? Sal bakalım.
<laughs> Ana!
Geziyor. Ha, bir kulağı yan mı cins bu acaba?
Moda yapmış kendisine.
Bazı tavşanlar iki kulağı öyle aşağıda. Bunun bir kulağı aşağıda.
Ay oraya gitme, orası.
Arkadaşlar ben bu tavşanı çok sevdim. Oynanılacak bir tavşan tabii. Yani eğleneceğim. Beni iyice alıştıracağım. Yani evet.
Herkese tavsiye ediyor musun beslemeyi?
Arkadaşlar öbür videolarımızı da like atın, bu videomuzu da. Eğer hangi like, kaç like isteyelim Pamuk?
1 milyon.
5000 like.
5000 kurtarmaz bizi. 1 milyon video like isteyelim.
1 milyon like gelirse tavşanla videolarımız daha bir sürü bir sürü bir sürü olacak. Arkadaşlar şimdi deneyeceğiz bakalım tavşanımızın ne marifetleri varmış.
Evet, sen artık onu <laughs> hangi marifetlere sokacaksın bilmiyorum.
Şimdi arkadaşlar ben öğrendim, bayağı bir şey öğrendim tavşanlar hakkında. Havuç normalde filmlerde seviyor. Yani şimdi sevmiyor yani. Birazcık da olsa yedirtmeye çalışacağız. Marul çok seviyormuş. Löpür löpür yer. Bir de ona yem almayı düşünüyorum.
Tavşan yemi.
Evet. Yani arkadaşlar şimdilik videomuz bu kadar değil. <laughs> Daha hadi marifet videosuna geçelim. Arkadaşlar şimdi marifetlere geçelim. Hadi tavşancık, seni yere salıyorum. Ne yapacaksın bakalım.
Oh!
Oo.
Ayaklarını vurma marifeti varmış.
<laughs> Birinci marifet başladı.
Tavşanların en çok yaptığı hareket.
Aa baba sen de mi alıştırdı? Ay, sen de mi baktın şeye, Google'ye her şeyi araştırdın mı?
Ben yok, çocukken ben besledim tavşanı. Çok besledim.
Oo, ikinci marifetini de gördük. Böyle ayağa kalkıyor.
Zıplayabilir. Çok kemirir. Her şeyi yiyebilir. Evi de <laughs> her yerini kemirebilir.
Arkadaşlar kuyruğu çok güzel. Hep niye bana geliyor Allah'ım ya. <laughs> Ama alışma sürecinde her zaman gelebilir insanlara. Şimdi kameraman hemen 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 ne yapıyor?
Evet, ayak üstüne kalkıyor.
Böyle yapıyor. İkinci marifetini görmüştük.
<laughs> Kalktı.
Evet. İkinci marifeti çok güzel. Yani tavşan tavşana benzer. Anam. Yo. Arkadaşlar kulakları hangi renk? Yorumlara yazın. Babamla biz bulamadık bunu. İlk geldiğinde ben kulaklarına çok takıldım. Yani hangi renk diye yorumlara yazın.
Ne zaman takıldın kulaklığına?
Yani gelmeden önce.
2 dakika, 2 dakikada.
Yani benim her şeyim gözüme batar zaten. Hadi, hadi, hadi. Arkadaşlar ben bir de şöyle bir şey öğrendim. Kız ya da erkek olduğunu nasıl öğrenebiliriz? Yani bakın. <laughs>
Ona bakacağız daha sonra. Çünkü ama şu anda
Ama öbür videolarımızda bakacağız. Yani göstereceğiz. Arkadaşlar şu anlık videomuz bu kadar. Yani birazcık daha gezsin tavşan, videomuzu o zaman bitireceğiz.
Çiçi.
Çok tatlı bir tavşan. Şimdi çok sevindi buralarda gezmeyi. Çok severmiş gezmeyi. Ama önce elimizi bir güzel alalım. Arkadaşlar bu tavşanın marifetlerini güzelce gördük. Arkadaşlar marifet dedim niye? Çünkü
Yetenek.
yetenek gibi bir şey.
Bazı yeteneklere sahip tavşanlar. Biz bu yetenekleri ortaya çıkarız. Sen çıkarırsın yani Ecrin.
Kuyruğu da çok tatlı, bakar mısınız? Hiç böyle bir tavşan kuyruğu görmedim.
<laughs> Güzel tutun ama bebeğim. Çok sıkma. Gevşek tut.
<laughs> Ama bu birazcık heyecanlı bir tavşan. İkinci video için çok heyecanlı. Heyecanlı olduğu için bir daha diyorum. Bir dakikanızı ayırıp 1 milyon like gelirse öbür videomuzu çekeceğiz.
Çekeceğiz.
Ve ikinci video, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı diye gidecek.
Ve bu tavşan dişi olduğunu düşünüyorum. Ben baktım ona. Bu tavşan bir erkek de alacağız ona. Eğer doğruysa onun da yavrularını da hepsini çekeceğiz.
Evet. Arkadaşlar nasıl <laughs> şu an yalıyor? Çünkü hayvanın en sevdiği huy yalamak. Yalamak ne demek? Sevgi gösterdiğini çıkartıyor öne.
Evet, çok araştırmışsın Ecrin. <laughs> Güzel.
Evet. Çok iyi bilgiler biliyorum bunun hakkında. Öbür videoda da yeni bir sürü şey araştıracağım. Tavşanıma bir sürü şeyler yapacağım. Maalesef o videoları çekmeme imkanı olursa çekeceğim. Arkadaşlar şimdilik videomuz bu kadar. Hoşçakalın.